Ne zamanı?
Geleneksel
Gelenek zamanı.
Nasıl bir gelenek?
dövme geleneği.
Senin elini bağlasana.
Dövme mi? Dövme bizim geleneğimizde var mı?
Ay pardon, kına geleneği. Kına gecesi.
Kına, evet.
Kına gecesi.
Kına gecesi değil arkadaşlar, sakin olun.
Kurban gecesi.
Kurbanlarınıza bir saniye, bir saniye yaklaşmayın, bir saniye.
Kına. Kına bayramı. Kına koyunu.
Arkadaşlar ben gökyüzünü göstereyim, kızlar bana izin vermiyor. Kurbanlarınızı siz de kına yakıp kurban veriyor musunuz?
Ağır doldurma.
Bakın kınacı başı burada. <laughs> Kınamız burada.
Evet.
Babiş burada. Hadi o zaman koyu. Peki koçumuz nerede?
Koçumuz da burada.
Ağacın arkasında.
Burada. Saklandı. Şimdi ona kına yakacağız.
Bize de biz kıskandık.
Gelin şimdi siz de yanıma.
Bir dakika dur, kamerayı şöyle yapmam lazım.
Gel, e, gelin buraya çekelim şimdi. Gelin kızlar siz de gelin. Ama abi sen de vaaz versene yani.
Dikkatli gelin. Ne vereyim?
Vaaz ver.
Ne nasıl bir vaaz vereceğim?
Biliyorsunuz gökten Hazreti, Hazreti İbrahim'e indi koç.
He, aslında evet, onları Osman iyi anlatır.
Arkadaşlar ben ayağıma bir şey girdi.
İyi anlatırsın. Oo, olur mu? Güzel hikaye aslında. Çok güzel hikaye. Arkadaşlar şimdi bu koça kına yakılacak. Şöyle göstereyim.
Bize de bize de.
Geleneğimizde akşamdan
Böyle kurbanlıklar süslenir. Ondan sonra Allah'a kurban gider bunlar. Tabii Allah'a etleri ulaşmaz. Bunu büyükleriniz size öğretir.
kanı.
Ama ee, bu kan akıtmak ciddi çok önemli ve güzel bir şey. Sadece kına yakılacak. Merak etmeyin, korkmayın, tamam mı? Kesimi göstermem zaten size. Çok güzel kına yakılacak. Bakın.
Hangisi?
Gördünüz mü? Kurbanlıklar bizim geleneklerimize göre bu şekilde kınayla süslenir.
Baba her yerine yapma. Niye? Çünkü bize kalmaz.
Böyle sevilir, dualar edilir. Kesilecek hayvan rahatlatılır.
Evet.
O korkusunun geçmesi sağlanır. Bakın her yere kıpkırmızı olacak, biliyor musunuz? Kına yakılıyor.
Sırtı ve sırtı ve alnı özellikle.
Sırtı ve alnı özellikle. Buradan duyulmazsa ben yine tekrar edeyim. Daha sonra da kızlar kına yaktırmak istiyorlar.
Sırtımı, sırtımız ve alnımız.
O, ama alnınız olmaz.
<laughs>
Alnınıza kına yakarsanız aynen Hintlere benzersiniz.
Hint gibi duruyor.
Ben babişin alnına yapıştıracağım şuraya.
Ne?
Kına.
Oldu ya.
O şekilde dolaşırsın.
<laughs>